Sevgili izleyicilerim, Sivas'ı geziyoruz. Şimdi bir esnafımızın yanındayız. Sivas deyince aklınıza ne gelir bilmiyorum ama yiyecek derseniz benim aklıma ilk gelenlerden biridir katmer. Bayılırım. Çok tehlikelidir. Yedikçe yiyesiniz gelir ama kahvaltıda çayla birlikte beş çayında kahvaltıda muhteşem olur. Hatta yatmadan karnınız acıkırsa şöyle peyniri arasına koyup e, dürüm edip yani yiyip yatabilirsiniz. O kadar tehlikelidir ama çok lezzetlidir. Bir katmer ustası var yanımızda.
Evet, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Mehmet Ustacığım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz öncelikle Sultanşehir Sivas'ımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Onur verdiniz.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi biz Sivas'ta menşeinde tam da yerinde üç kuşak bir ustadan katmer tarifi alıyoruz. Hadi ustam başlayalım.
Katmerimizi yumak, yumak aldıktan sonra içine böreklik ve tereyağı tabi tercihen
Hı hı.
ikisinden birini tercih ediyoruz.
Tamam.
Kapatıyoruz. Kapattıktan sonra merdane yardımıyla bu şekilde açıyoruz.
Hı hı.
Katmerimizin özelliği kat kat olmasıdır.
Evet.
Kat kat olması için de böyle boy verdikten sonra
Katlayıp katlayıp açmaya devam ediyoruz değil mi?
mutlaka evet.
Ki böyle üst üste katman katman tel tel olsun.
Evet.
Unlaya unlaya yapacağız.
Tabii un yardımıyla açıyoruz. Bu şekilde açtıktan sonra katmerimizi
Hı hı.
kenarlarını düzenleme yapıyoruz. Tekrar içerisine vereceğiz.
Ha, ortasını da kendi hamuruyla yine kapatıyorsunuz.
Tabii kapatıyoruz. Böyle eşit oranda kestikten sonra dinlenmesi için pasamıza koyuyoruz.
Kenara bırak. Ustam rağbet nasıl?
Çok yoğun rağbet Sivas'ta kahvaltının vazgeçilmezleri arasındadır.
Kaçta açıyorsunuz dükkanı?
Biz sabah beşte açıyoruz iş yerimizi. Saat yedi gibi katmerlerimiz hazır oluyor.
Ee, sabah yedi gibi. İki saatte hazırlıyorsunuz.
Evet.
Peki kaçta paydos?
Akşam yedi sekiz arası paydosumuz var. <laughs> Biraz uzun, evet biraz uzun.
İyi çalışıyormuşsunuz. Biraz süreniz uzunmuş. Aynen öyle. Maşallah diyelim.
Ne yapalım? Halka hizmet kolay değil.
Hizmet sektörü hiç kolay değil hem de çok haklısınız.
Evet. Pandemiden dolayı da artık biraz daha zor tabii ki. Çok şükür yine ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Maşallah diyelim.
İkinciyi de hazırladık. Şimdi bundan sonraki aşaması nedir ustam?
Evet, ikinci kat. Dinlenecek. Bir yaklaşık bir on dakika zaman dinlenecek.
Hı hı.
Dinlendikten sonra açacağız. Üzerine yumurtalayıp çizip fırına vereceğiz.
Müşteri arıyor bu arada değil mi? Bu çalan telefon.
Müşteri arıyor. <laughs>
Biliyorsunuz biz geldiğimiz zaman mutlaka çalışma saatinde burada oluyoruz ama iş durdurmak yok bizde. Telefon geliyorsa müşteri veli nimet. O telefona bakılacak. Şimdi telefona bakacağız, bir on dakika geçsin diye bekleyeceğiz. Katmerimizi fırına nasıl veriyoruz, hangi aşamaları var bakacağız. Mehmet Bey, dinlendirdik hamurumuzu.
Evet, hamurlarımız dinlendi.
Şimdi fırına verme şekline getirme zamanı.
Getirelim. Katmerlerimizi böyle tek tek açıyoruz.
Hmm. Şimdi tabii üst üste üst üste koyup açtığımız için tel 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 tel, evet.
Kat kat olması, tel tel olması gerekiyor. Evet.
Böyle çekiyorsunuz ucundan hop diye şerit halinde kopa kopa geliyor.
Koparak geliyor.
Bir Çok tehlikeli.
Evet.
Çok lezzetli. Şu an bunu beklerken bile ağzıma suları akıyor. Ben çok seviyorum ya ustam katmeri. Dayanamıyorum böyle, hele bir de hani şu ara malum yaz geliyor, biz özellikle hanımların diyet mevsimi. Ama bu yapılmaz ki bana. <laughs> Bu diyet mevsiminde. Ah, şu detay çok önemli.
Göndeririz. Hay hay.
Falçatayla çiziyorsunuz ve yağlıyoruz değil mi ustam?
Yüzünü yumurtalıyoruz. Kızarmasını sağlamak için.
Şimdi ustam küreğimizin üstüne bir kere de kaç tane gönderebiliyoruz?
İki iki atıyoruz biz kremimizin.
O zaman başlayalım mı iki iki atmaya hadi.
Tabi tabi atmaya başlayabiliriz.
Hadi bakalım. Ve işte en güzel yerine geldi. Elimizle de biraz genişletiyoruz değil mi?
Evet.
İkinciyi de gönderiyoruz. Ne kadar zamanda pişiyor?
Yaklaşık altı yedi dakikada pişiyor.
Aa, çok kısaymış. İyi, harika.
Fırının sıcaklığı önemli bu arada.
Tabii.
Çok sıcak olursa biraz daha süre öne gelir.
Hı hı.
Soğuk fırında biraz daha uzar.
Hadi bakalım altı yedi dakika sonra vuslat.
Mehmet Usta, mutluluğum gözlerimden okunuyor. <laughs> Katmerler hazır.
Afiyet olsun.
Ya ben tatmadan bırakmayacağım ama. Şöyle bir lokmacık.
Afiyet olsun.
Bakın işte tam da bundan bahsediyordum. Çekiyorsunuz elinizde böyle tel tel adeta ilmek ilmek beni ye diye <laughs> elinizde kalıyor. Hmm. Ya çok güzel. Bak vallahi çok güzel, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kıtır kıtır. Ben dedim ya sabah yeniyor diyoruz. Yok, günün her saati atıştırmalık, öğün, gece, sabah kalktınız uykunuz kaçtı. <laughs> Her saatte gideri var Sivas katmerinin. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bu arada tüm ekibinize ve Show T V'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben katmerimi yemeye devam ediyorum ama gezmeye de devam ediyoruz. Bakalım yolumuz nereye düşecek?